Şimdi sıcak bir gelişmeyle devam edelim. Kırşehir'de bir evde doğalgaz patlaması oldu. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi, kurtarma ekibi sevk edildi. Patlama sabah saatlerinde Çiçekdağı ilçesinde yaşandı. Henüz bilinmeyen bir nedenle evde doğalgaz patlaması oldu. Çevredekiler durumu hemen yetkililere bildirdi. Olay yerine gidiyoruz. İhlas Haber Ajansı muhabiri Orhan Ekici bizlere aktaracak. Nedir Orhan, oradaki son bilgi, senden dinleyelim.
Ee, sabah saatlerinde Yozgat Yerköy İlçesi Gültepe Mahallesi'nde numara otuz ikide e, bir doğalgaz patlaması oldu. E, neden henüz tam olarak bilinmiyor. E, enkaz altında Aydilge Hamiyet Yorulmaz isimli e, küçük bir kız çocuğu kaldı. E, ama AFAD ekipleri en kısa süre içerisinde e, Aydilge bebeği kurtardı. Aydilge'nin annesi ve babası sağ olarak hastaneye kaldırıldı. Şu an için herhangi bir can kaybı yok.
İhlas Haber Ajansı muhabiri Orhan Ekici bize aslında bölgedeki son durumu aktardı. Şu an için e, ölü, ölü olmadığını söyledi. Bu en önemli bilgilerden biri. E, bir kez daha aktaralım. Görüntüleri sizler de görüyorsunuz ama radyodan bizi dinleyen dinleyicilerimiz için sabah saatlerinde Kırşehir'de bir evde doğalgaz patlaması meydana geldi. Ev yerle bir oldu demek mümkün aslında. Doğalgazın neden patladığına ilişkin henüz net bir bilgi yok. Ee, olay yerine çok sayıda AFAD ekibi, itfaiye ekibi, kurtarma ekipleri sevk edildi. Bölgede yetkililer görevlendirildi ve önlemlerini aldılar. Evin içinde bulunan yaşayanlar dikkatle, özenle dışarı çıkarıldı. Patlama sabah saatlerinde Çiçekdağı ilçesinde yaşandı. Henüz nedeni bilinmiyor. Bunun altını çizelim. Evde doğalgaz patlaması olduğu söyleniliyor. Çevredekiler durumu hemen yetkililere verdi ve olay yerine kısa sürede çok sayıda sağlık kurtarma ekipleri sevk edildi. Patlama nedeniyle ev kullanamaz hale geldi. İddiaya göre enkaz altında kalanlar ekiplerin çalışmasıyla çıkarıldı. Bir çocuğun çıkarıldığını görüyoruz. Enkazın altından görüntüleri ikiye ayırdı arkadaşlarımız ekranda. Yıkılan evi bir tarafta, bir de kurtarma çalışmalarının devam ettiğini söylemek bölgede mümkün.